Blefaroplasti ile kişiyi daha yaşlı ve yorgun gösteren üst göz kapağı sarkmaları ve alt göz kapağı torbacıkları düzeltilir. Düzgün yapılmış bir blefaroplasti hastaya daha genç ve sağlıklı bir görünüm kazandırır. Blefaroplastide üst ve alt kapaklarda fazla cilt ve yağ dokuları çıkartılır. Ameliyatta üst göz kapağında bulunan fazla deri sarkmaları ve yağ torbaları üst kapaktaki kıvrım içinden yapılan kesiden alınır. Alt göz kapağında sadece yağ fıtıklaşması varsa kapağın içinden yapılan kesiyle yağ torbacıkları çıkartılır. Cilt fazlalığı da bulunan hastalarda ise kirpiklerin hemen altında deriden yapılan kesiyle hem cilt fazlalığı hem de yağ fıtıklaşması alınır. Girişim sırasında ideal sonucun alınması bakımından ne kadar doku çıkartılacağının kestirilmesi çok önemlidir. Blefaroplasti deneyimli bir cerrah tarafından ileri teknikler kullanılarak yapılırsa bir sorun çıkmaz. Blefaroplastide kesiler üst ve alt kapakların doğal kıvrım çizgilerinden yapılır. Kesi izi kıvrım içinde kaybolur ve bir süre sonra belirsiz bir hal alır. Eğer blefaroplasti olacak hasta aspirin gibi kan sulandırıcıları kullanıyorsa mümkünse ameliyattan 10 gün öncesinde bu ilaçları veren doktorlardan izin alarak kesmesi yararlı olur. Blefaroplasti cerrahisi lokal anestezi altında sedasyon dediğimiz sakinleştirici ve ağrı kesici ilaçlar desteğiyle yapılır. Bu sayede hasta cerrahi sırasında uyanık olur fakat sakin kalır ve ağrıyı hissetmez. Her bir göz kapağının ameliyatı 20-25 dakika sürer. Ameliyattan sonra hasta hastanede bir süre dinlendikten sonra taburcu olur. Ameliyattan sonra kapakta bir miktar kızarıklık ve şişlik olur. Bu genellikle bir hafta içinde hafifler. Blefaroplastiden sonra ameliyat olan kişinin bir hafta boyunca evde istirahat etmesi uygun olur ve evde günlük işlerini yapabilir. Bu sırada kişinin ev dışındaki işlerini yapması gerekirse güneş gözlüğü takarak bu işlerini yapabilir. Bir hafta sonra dikişler alınır. Bir hafta ile 10 gün içinde kişi günlük hayatına ve işine dönebilir.